Merhaba arkadaşlar, bu sefer Oyun T V kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Alperen var. Onunla birlikte üç kafalı boss'tu değil mi adım Alperen?
Evet, üç kafalı boss.
Onu yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk bunu yapmanız için yaratıcılık olması lazım. Ee, ilk buraya ruh kumu lazım ilk size. Ruh kumu yazalım. Ruh kumu.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım.
Arkadaşlar şimdi buraya iki tane koyuyorsunuz.
Bir tane de kol, iki tane de kol yapıyorum.
Şuraya şunları da koyuyorsunuz. Sonra kafa, şu kafayı ilk kafa yazacaksınız. Sonra şuna e, Wither iskelet kafası bunu alacaksınız. Ondan sonra şuna üç tane kafa koyuyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi oluştu Wither'ımız. Yani boss'umuz. Boss'umuz oldu, gördüğünüz gibi üç tane kafası var. Şimdi bu dönüşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönüştü. Haritanın içini de etti arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunu yapmanızı tercih ederiz ama böyle evlerinizi yapmadığınız yerde, boş bir arazi, arazide yani.
Aynen. Aynen. Boş bir evlerinizi yaparsanız evinizi yıkar. Zaten gördüğünüz gibi aynen.
Evinizin işini eder daha doğrusu.
Şu gördüğünüz gibi buraları zaten haritanın içine etti.
Evin e'sini bırakmaz haritada.
Aynen. Arkadaşlar bu akşam canlı yayında olacağız. Canlı yayına gelmeyi de unutmayın. Abi.
Sohbet muhabbet edeceğiz arkadaşlar yayınımızda.
Bunu aynen. Aynen. Yayınımızda. Abi. Şu vuralım biraz, şunu öldürelim mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kısa ama öğretici bir video oldu. Gördüğünüz gibi siz de böyle benim dediklerimi yaparak üç kafalı boss'unuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Oyun T V kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz.